Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme ya muhavvilel hal vel ahval havil halena ila ahsenil hal. Allahümme inni es'eluke ilmen nafi'an ve rızkan tayyiben mübareken fih gayra mekfiyyin ve la muvattayin ve la mustanen anhu Rabbena. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vel âgıbeti lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. İnşallah Sünen-i Tirmizi'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin buyurmuş olduğu her birimizin üzerinde gerekli olması gerek, e, gerekli bulunan iman bölümü ile ilgili hadisleri okuyup anlamaya çalışacağız. İman ettiğimiz zaman imanın içeriğinde neler yapmamız gerekir? Bu imanın e, edilmesinin akabinde üzerimize yüklenmiş olan sorumluluklar nelerdir? Allah Azze ve Celle'ye ne kadar yakın olmamız gerekir? Allah Azze ve Celle'nin emirlerini ne kadar yerine getirmemiz gerekir? Bunların üzerinde de kısaca durmaya çalışacağız. Ki Ebu Hureyre radıyallahu anhudan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir gün şöyle buyurdu. Bu insanlarla Allah'tan başka ilah yoktur deyinceye kadar, bu insanlarla Allah'tan başka ilah yoktur deyinceye kadar savaşmakla emrolundum. Allah'tan başka ilah yoktur dediklerinde mallarını ve canlarını benden korumuş olurlar. Ancak gizli durumlarının hesabı Allah'a kalmıştır. İşte iman etme durumunda bulunan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yolunu takip eden kişinin yapması gerekli olan yükümlülüğü Efendimiz ne yapmıştır? Burada dile getirmiştir. Allah Azze ve Celle'nin hakimiyetini, otoritesini, Allah Azze ve Celle'nin terbiye ediciliğini, onun kanun koyucu olduğunu, onun kar ve zarar belirleyici olduğunu insanlar kabul edinceye kadar onlarla savaşmakla ne oldum diyor? Ben emrolundum. İman etmiş bulunan kişinin emrolunmuş olduğu ilk esaslardan bir tanesi nedir? Bu durumdur. Yaşamış olduğumuz zamanda insanlarla Allah Azze ve Celle'ye itaat etmeleri, Allah Azze ve Celle'yi ilah olarak kabul etmelerinin üzerinde ne gibi çalışmalar yapabileceğimizi de ne yapmalıyız? Biz kendimiz düşünmeli ve o fiilleri yapma adına çaba ve gayretlerimizi artırmalıyız. Zira biz bugün Allah Azze ve Celle'nin ilahlığı kabul edilsin diye yapmış olduğumuz Rabbimiz Azze ve Celle'nin emirleri yayılsın diye uğraşımız ve gayretimiz yok ise Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin emrolunmuş olduğu fiili yerine getirmeyenlerden olmaktayız. Bu da bizim için ne değildir? İyi olan bir hal değildir. Kişinin iman etmesinin akabinde imanı artar ve eksilir mi? Ki bu rivayette Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan bize gelmekte ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir gün şöyle buyurdu. İmanın yetmişten fazla bölümü vardır. En aşağı mertebesi yoldan zarar veren şeyleri kaldırıp atmak, en yüksek mertebesi de Allah'tan başka ilah yoktur sözünü söylemektir. Ki imanın artacağı ve eksileceği ehli sünnet uleması tarafından kabul edilmiş olan e, uygulamalardan veya e, fikirlerden bir tanesidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin buyurmuş olduğu hadislerden hareketle imanın artacağını ve eksileceğini ne yapmaktadırlar? Söylemektedirler. Yalnız Mutezile mezhebi imanın artıp eksilme durumunda olmayacağını söyleyerek benim imanım ne şekildeyse peygamberin imanı da öyleydi. Hazreti Ebu Bekir'in imanı da öyleydi. Hazreti Ömer'in imanı da öyleydi deme durumunda olmuşlardır. Ehl-i sünnet ise İmam Buhari rahmetullahi aleyhu ise bu görüşlerden nedir? Uzak olmakla beraber İmam Buhari bu başlığın altında e, Sahih Buhari'de bir başlık atmış ve hadisleri bize aktarmıştır. Ki imanın da haliyle şubeleri vardır. Bu yetmişten fazla olduğunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bize bildirmektedir. Fakat kişinin bu hadisi şerifin şerhinde baktığımız zaman ilk başta kelime-i tevhidi kabullenmesi ve kelime-i tevhidi kabul etmesinin akabinde imanını artacak olarak yolda zarar verme durumunda bulunan herhangi bir taş da olsa veya herhangi bir şekilde insanlara zarar vereceği durumu söz konusu olan bir e, çakılmış kazık da olmuş olsa bunların her birinin ne yapması gerekliliği, onları ortadan kaldırması da imanın artmış olduğunu gösteren hallerden bir tanesidir. Veya imanının daha kuvvetli olduğunu ortaya koyan hallerden biridir. Yani bugün Allah Azze ve Celle'nin indirmiş olduğu hükümlerin her birine elimizden geldiği kadar sarılmamız gerekliliğini başta ben olmak üzere her birimiz ne yapmaktayız? Söylemekteyiz. Söylemiş olduğumuz bu Allah Azze ve Celle'nin emirlerini yerine getirme halinde ne kadar olabiliyoruz? Sualini de ne yapmam lazım? Benim öncelikle kendime sormam lazım. İmanım ne kadar kuvvetli veya ne kadar düşük seviyede olduğunu Allah Azze ve Celle'nin indirmiş olduğu hükümlere veya emirlere bağlı olmamın akabinde ortaya çıkacak olan sonuç belirleyecektir. Benim Allah Azze ve Celle'nin dini adına yapmış olduğum uygulamalarım yok iken ben imanımın çok güçlü olduğunu, ayaklarımın dini üzere sabit kalabileceği durumunu e, ebedi gibi görme halinde olabilmem nedir? Zaten hata üzerine hatadır. Zira kişi iman etmesiyle beraber hayatının içerisinde yapmış olduğu ameller nelerdir sorusunu kendisine sorduğunda günde kılmış olduğu beş vakit namaz kendi adıma. Beş vakit namazın akabinde neler yapmaktayım? Yapmış olduğum hangi ameller var? Yani yapmış olduğum beş vakit namazın akabinde Allah Azze ve Celle'nin dini adına veya kendimi ahirette kurtuluşa ermek halinde olabilmek için yapmış olduğum bir takım fiiller ve uygulamalar yok ise işte herhangi bir şey yok. Ancak kelime-i tevhidi kabul ettim. Kabul etmiş olduğum bu kelime-i tevhidin akabinde beş vakit namazı kılmaktayım. Tabi bunun yanında bu sözden şu da anlaşılmasın. Haliyle kişi Müslüman olan e, yalan söylemeyecek, hırsızlık yapmayacak, kötü söz söylemeyecek, e, temiz olacak. Bunlar da nedir? Zaten Müslümanın üzerinde bulunması gerekli olan şartlardan bir tanesidir. Fakat Allah Azze ve Celle'nin dininin daha da ileriye gidebilmesi için veya imanımızın daha kuvvetli olabilmesi için bizim yapmamız gerekli olan daha fazla uğraşlarımız olur ise biz kazançlı çıkanlardan oluruz diye özetlemiş olalım inşallah. Namazı terk eden kimsenin durumu nedir? Namazı terk etme halinde bulunan bir kimse var. Bu kimsenin durumu nedir? Bunu da Cabir radıyallahu anhu rivayet eder ve bize Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şöyle buyurduğunu haber verir. İman ile küfür arasında namazı terk etmek vardır. İman ile küfür arasında namazı terk etmek vardır. Bu rivayet Müslim'de geçiyor. Aklınızda kalsın diye e, rivayet etmiş olan alimi de aktarmış olalım. İmam Müslim'in rivayet etmiş olduğu hadiste bize bildirilen iman ile küfrün arasında kişinin namazı terk etmesi vardır. Ki bu hadisin üzerinde aslında uzun uzadıya durulması gerekli olan bir e, içeriğe sahip olan Peygamber Efendimizin buyruğudur. Fakat yaşamış olduğumuz zamanda insanların kılmamış oldukları namazdan ziyade kelime-i tevhid üzerine bir inançları olmadığı için onların kılmış oldukları namazın bile kendilerine fayda vermeyeceğini bize ne yapmakta? Alimler şirk konusu içerisinde açıklamaktalar. Yani kişi Allah Azze ve Celle'ye iman etmediği sürece, şirk koştuğu sürece yapmış olduğu bütün güzel amellerde ne olacaktır? Boşa gitme halinde olacaktır. Ki namaz kılmayan bir kişinin zaten la ilahe illallah kabullenip de la ilahe illallah'ın içerisine göre veya o emredilmiş olan e, düşüncelere göre hayatını oluşturması durumu söz konusu değildir. Yani biz e, bütün herkesin Allah Azze ve Celle'nin indirdiği ve kendisinin istemiş olduğu şekilde iman etmeleri için kitabı okumalarını, yani Kur'an-ı Kerim'i okumaya yönelmelerini ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadislerini okuyup öğrenip o doğrultuda hayatlarını daim ettirmelerini söyleyerek geçmekteyiz. Ve başka bir rivayette ise Bureyde radıyallahu anhudan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Bizimle münafık, müşrik ve kafirler arasındaki fark nedir? Namazdır. Kim onu terk ederse kafir olur. Bu da İmam Müslim'de ve İbn-i Mace'de bize aktarılmış olan rivayettir. Yani münafıklar, müşrikler ve kafirler arasındaki farkımızın namaz olduğunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ne yapıyor? Bize haber veriyor. Kafir olmak istemiyorsan, müşrik olmak istemiyorsan, münafık olmak istemiyorsan namaz kılmaya yönelmen gerekir. Kim onu terk ederse kafir olur diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz söyleme durumunda oluyor. Bugün de bu namaz kılan kafir miydi, kılmayan kafir miydi, değil miydi? Sualini ne yaparlar? Çevreden devamlı sorarlar. Ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş olduğu bu rivayette onların imanda değil kafirlikte, yani küfür üzere olduklarını ne yapıyor? Bize bildiriyor. Bunu da algılamamız veya bu kadar terk edilmesi sıkıntılı bulunan bir ibadeti asla terk etmeme halinde olmamız gerekmektedir. Ki tabiinden Abdullah bin Şakik el-Ukayli radıyallahu anh şöyle diyor.
Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı namazdan başka amellerden hiçbirinin terk edilmesini küfür saymazdı. Namazdan başka hiçbir amelin terk edilmesini küfür sayma durumunda olmazlardı. Ancak namaz, namazın terk edilmesini küfür sayarlardı. Yani ashab-ı kiramın görüşü de budur. Bu da yine İmam Müslim'de ve İbn-i Mace'de geçmiş olan bir rivayettir kardeşler. İnşallah anlaşılmıştır. Yani namazı terk eden kimsenin durumu üzerinde zaten genel olarak her birimiz bilmekteyiz. Namazı bir Müslüman asla terk etme halinde olma durumu söz konusu değildir. Namazı terk eden kişinin üzerinde de çok büyük bir şekilde ne vardır? Ceza durumu söz konusu olacaktır ki ahirette ilk hesaba çekileceğimiz, Müslümanın ilk hesaba dahil olacağı konu namazdır. Yani namaz o kadar önemlidir. Rabbim Azze ve Celle inşallah kılmış olduğumuz namazları kendi istek arzusu, razı olduğu ve hoşnut olduğu namazlardan eyler her birimizinkini. Zina eden insan iman üzere zina etmez. Zina eden adam iman üzere zina etmez. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz zina eden kişi mümin olduğu halde zina etmez. Hırsızlık eden de mümin olarak hırsızlık etmez. Ama tevbe ettiği takdirde tevbesinin kabulü umulur diye bize bildirdi. Yani zina ederken kişi üzerinden müminlik sıfatı çekilip alıyor. Zira Allah Azze ve Celle'ye çok yakın bulunan bir kişinin zina etme durumunda olma halinin olmayacağı bize belirtilmekte. Ki tövbenin kapısı her daim nedir? Açıktır. Kişinin yapmış olduğu hatalara binaen tövbe kapısı kapanmış değildir. Allah Azze ve Celle tövbe kapısını her daim bize açık bırakmıştır. Müslüman elinden ve dilinden başkasının emin olduğu kimsedir. Müslüman elinden ve dilinden başkasının da emin olmuş olduğu kimsedir. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Müslüman elinden ve dilinden Müslümanların selamet bulduğu kişidir.
Müslümanı tarif edeceğimiz zaman, Müslümanı anlayacağımız zaman bir kişinin vermiş olduğu sözde durması veya dediğini yapması, yapmaması durumu ortaya çıkmakta ve bunu da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bize haber vermekte. Kişi yapacağım demiş olduğu fiili eğer yerine getirmiyor ise, yapmıyor ise o kişinin Müslümanlığının halinin tartışma konusu olmasıyla beraber ilişkiler noktasında ne şekilde davranmamız gerekliliğini düşünmemiz ortaya çıkmaktadır. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elinden ve dilinden emin bulunmuş olduğunuz kişiler nedir? Selamet bulduğun kişiler Müslümanlardır. Yani Müslüman dediğin zaman elinden ve dilinden diğer insanlar selamet bulurlar. Herhangi bir şekilde kendilerine sıkıntı gelmeyeceğini algılarlar. Mümin ise insanların canları ve malları hususunda güvendikleri kişidir. Mümin ise insanların canları ve malları noktasında güvende bulunmuş olduğu kişidir diye mümini ve Müslümanı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bize tarif etme durumunda oluyor. Yani burada canları ve malları noktasında kısaca şöyle bir açıklama yapmamız yerinde olacaktır. Ki e, bazı kimseler kim la ilahe illallah der ise onlar mallarını ve canlarını ne yapmışlardır? Irzlarını bizden korumuşlardır. Hadis-i şerifinden yola çıkarak la ilahe illallah demeyen veya içeriğini yerine getirmeyen kişilerin malları, canları ve ırzları bize helaldir düşüncesi içerisinde ne yaparlar? İnsanların mallarını yağmalamaya, onların mallarını almaya çalışırlar. Oysa ki Allah Azze ve Celle'nin kullar üzerine emanet olarak vermiş olduğu mal her bir fertin kendi sorumluluğu üzerinedir. O kişinin malından aldığımız zaman bu ne isim adı altında olursa olsun savaşın dışında, ganimetin dışında bir durumla karşı karşıya iken onun bizim üzerimizden hakkını alacağını asla unutmamalıyız. Yani bizim üzerimizde düşünceye girdiklerinde o kişi asla bizim malımıza ve canımıza zarar verme durumunda olmaz deme halleri bulunmalıdır. Eğer bu hal olmaz ise ya boş ver, o da zaten dinle imanla hiçbir alakası ilgisi yok. Din iman toz duman hesabında düşünceyle o kişiden bir takım malları araklama halinde bulunan kesmin düşüncelerine e, girme gibi bir hal olursa bu en büyük sıkıntılardan bir tanesidir. Bu hal üzerine düşünenlerden Rabbim Azze ve Celle her birimizi ne yapsın? Uzak eylesin. Zira mümin olabilmek insanların mallarına ve canlarına göz dikmek değildir. İnsanların yukarıdaki hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin buyurduğu üzere La ilahe illallah'ı deme durumunda olabilme adına veya onların La ilahe illallah demeleri adına çaba ve gayret sarf etme halimizin oluşması gerekliliğidir. Ve İslam garip geldiği gibi garip gidecektir. İslam garip geldiği gibi yine garip gidecektir. Abdullah bin Mesud radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir gün şöyle buyurdu. İslam garip bir halde başladı ve yine garip bir hale dönecektir. Ne mutlu o gariplere. Evet, İslam garip bir halde başlamıştır ve yine garipliğe dönecektir. Ne mutlu o gariplere diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gariplerin mutluluk içerisinde olacaklarını bize haber veriyor. Ve münafıklığın alameti kaçtır? Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir gün şöyle buyurdu. Münafıklığın alameti kaçtır? Mehmet Hocam,
Üçtür. Yalan söyler.
konuştuğu zaman münafık yalan söyler.
Yalan.
İki, söz verdiği zaman sözünde durmaz.
İmaneti
Ve kendisine bir şey emanet edildiği zaman emanete ihanet etme halinde olur. Ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz başka bir kaynakta münafıklığın alametini dört olarak bize bildirmekte. Haklı ile haksızın arasındaki kavgada haklının yanında yer alma durumunda olmaz. Haksızın yanında yer alır diye bize bildirir. Rabbim Azze ve Celle inşallah bu Resulullah'ın belirtmiş olduğu hal üzere münafıklığın alametlerini üzerinde taşıyan kullarından eylemesin hiçbirimizi. Yani konuştuğumuz zaman yalan söylemekten uzak kalanlardan olalım. Söz verdiğimizde sözümüzden asla dönme durumunda olmayalım ve bize emanet edildiği zaman emanete de ihanet etme durumu ile karşı karşıya gelmeyelim. Haklının yanında yer alanlardan olalım her birimiz. Son konuyla ilgili iki rivayet var. Kısaca bunları da aktaralım ve kalalım. Bu ümmet kaç fırkaya bölünecektir? Bu ümmet kaç fırkaya bölünecektir? Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Yahudiler yetmiş bir veya yetmiş iki fırkaya ayrıldılar.
Yahudiler de bu ayrılmış oldukları yetmiş bir veya yetmiş iki fırkanın arkasından Hristiyanlar da bir o kadar, benim ümmetim ise yetmiş üç fırkaya ayrılacaktır. Bu rivayetin farklı şekilde bize aktarılmış olduğu başka hadis kaynakları vardır. Yahudiler yetmiş bir, Hristiyanlar yetmiş iki, benim ümmetim ise yetmiş üç fırkaya ayrılacaktır. Bu yetmiş üç fırkanın içerisinde bulunanların kurtuluşa erenleri fırkatün naciyedir diye de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kurtuluşa ermiş olan taifenin fırkatün naciye olduğunu ne yapıyor? Bize haber veriyor ve bildiriyor. Biz de fırkatün naciyenin içerisinde yer e, alabilme adına ne yapmalıyız? İmanımızı Allah Azze ve Celle'nin bize yüklemiş olduğu sorumluluklarla yerine getirip daha fazlasıyla Rabbimize yakın olma halinde olmalıyız veya durumunda olmalıyız. Rabbim Azze ve Celle inşallah her birimizi Fırkatun Naciye'nin içerisinde olup da Fırkatun Naciye olarak değerlendirmiş olduğu kulları arasında haşreder ve o şekilde bizi Firdevs cennetine dahil ettiği kullarından eyler kardeşlerim. Ebu Zer radıyallahu anhudan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir gün bana geldi ve şöyle buyurdu. Cibril bana uğradı, bana geldi ve Allah'a hiçbir şey ortak koşmayarak ölen kimsenin cennete gireceğini müjdeledi. Zina etse de hırsızlık yapsa da mı dedim. Evet buyurdular ki Ebu Zer radıyallahu anh bu söylemiş olduğu sözü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Allah'a şirk koşmadan ölen bütün herkes cennete girecektir sözünün üzerine üç defa söylüyor. Zina etse de mi, hırsızlık yapsa da mı diye, hile de yapsa da yine cennete mi girecektir diye sormasının üzerine evet diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Tekrar soruyor, evet diyor, tekrar soruyor. Ebu Zer'in burnu yerde sürülse de o kişi yine ne yapacaktır? Cennete girecektir diye Efendimiz bildiriyor. Farklı kaynaklarda bize aktarılmış olan Hazreti Ebu Zer radıyallahu anh'ın buyurmuş olduğu bu rivayet gelmektedir. Mana olarak her biri birdir. Allah Azze ve Celle hiçbirimizi kendisine şirk koşma halinde olanlardan eylemesin. Yapmış olduğumuz hatalarımızı affettirmek için tövbelere yönelen, kendisine yönelip de her daim emirlerini yerine getirme hali ile hayatını devam ettirenlerden olalım inşallah. Zira şirke düştüğü zaman kişi hayatının içerisinde mutlu olması veya olmaması dünyada geçicidir. Ahirette asla mutlu olma durumunda olmayacaktır. Yani dünyevi olarak mutlu olmaktan ziyade ahirette mutlu olmanı, olmayı arzu ediyor ve istiyorsak Allah Azze ve Celle'ye hiçbir şey şirk koşma durumunda olmamak için çabalamalı ve gayret sarf etme halinde olmalıyız kardeşler. Sözlerimin içerisinde hatalı kelimeler var ise tamamı ile bana aittir. Doğru olan bütün kelimeler Allah Azze ve Celle'ye, Resulüne ve alimlere aittir. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etûbü ileyk.